Aa, gene kutu. <laughs> Neyse bozmayacağım. Tamam tekrar. Aa, gene kutu. Üç üstü yazmazsam var ya. Ne olur biliyor musun? Çok kötü şeyler olur. Bu arada ağlama efektini efsane yapıyorum. Aga bak. Bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum derken onu değil. Bunu değil de ne kutudan yazan. La savaşçıları fulllemişim. Bana niye kimse söylemiyor bu? Bir şey diyeceğim de savaşçıları fulllemişim. Bana niye bunu kimse söylemiyor? Ha? Dövün mü sizi? Ha? Bunu niye bunu kimse söylemiyor? Ben de yarım saattir sıfır yazıyor diye ağlıyorum. Yükselme devri gelmiş. İşte bunun için bu kadar <laughs> altın aldım o zaman. Bir videoda maksadım tamam. Güzel. Bir videoda maksadım. Bu videoda da her şeyi çıkaracağım. Yani bugün üç video çekeceğim. Üçünü de yarın yayınlarım büyük ihtimal artık. Ne yapayım? on iki, on iki Kasım'da kanalda olun. Bomba videolar var. Gene aynı konu mu? Evet. Bomba videolar mı? Hayır. Normal klasik. Normal klasik videolar.
Time to get constructive. Time to get constructive. Say hello to my little friend. Huh. Great spot. Jess will fix it. Sorry.
Hop. Hop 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 hop. Uhu.
Wait a minute. Flower power.
Aa, yeter artık. Şöyle bir tane tuş olsa. Çoğu karakteri maxlasam nasıl fikir? He? Simple yetkilerini seslenirim diyeceğim de o adamlar oyunu kapatıyor. Ona mı uğraşacak son bir gün? Adamlar son bir gün diye kıyak geçeyim ayağını şey yapmayacak ki. Yeter. Sıkıldım ama.
Güç puanı yok. Biraz daha kutu açacağım onun için. Hızlı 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 hızlı.
Mister Bat says hi. Tough as nails, hard as a rock. Bubble dribble! Let's play!
Bir baktım belki tüm karakterler bir anda geldi, ben fark etmedim ya. Belki eskiye dönmüştür diye bir kurova baktım. Neyse ben bu sıkıcı yükseltmeyi yapayım. Arkadaşlar sıkıcı yükseltme işi bitti. Ben de bittim. Bir de yetmiş karakter olsaydı oyunda ne olurdu? Neyse şimdi sıkıcı aksesuar çıkarmış. Ya neden aksesuarlar eskiden satın alınmıyordu ya? Çok zor burada çıkarmak. altı mı yazdı az önce? Oha. altı yazdı da yani iki tane karakteri maxlamca bak ne kadar çıkıyor. Keşke çıkanların hepsi karakter olsaydı be. Ah lan. altı yazdı, dört tane aksesuar. Çok iyi. Aksesuar manyağı oldum yemin ediyorum. Daha fazla aksesuar, bak karakterden daha sık çıkıyor fark ettiniz ama bence daha sık çıkmalı. Sebebi ise şu an çok fazla aksesuara ihtiyaç olmam. Sadece aksesuar değil, yıldız. Aa! Gözümün önünde gözümün önünde maxlandı ya. Aa! Gözümün önünde maxlandı hepsi. Aa, maxlanmayan karakter kalmadı şu anda. Nerede? sekiz. Hop. Evet, Piper full seviye, mister P yedi, sekiz, dokuz. İki tane seviyeyi arttırmayla bu iş bu kadar basit. Tek günde tamam. Harika. Tek günde iki bit. Herhalde bu videoda da bayağı aksesuar yıldız gücü çıkartacağım. Artık hiçbir şey yazmazsa bayağı uzun süre anlayacağım ki hepsini çıkarmışım. Sonra tek yapmam gereken bazen video ka- kayıtlı, bazen video kayıt. Kupa kasmak da üç yazdı. Oha. Ya aralardan yıldız gücü. Yıldız gücü gelir mi? Yıldız gücü be, yes. Artık buna seviniyorum bu arada. Sevinecek bir şey buldum. Yıldız gücü. Yıldız gücü. Hadi lan yıldız gücü çıkar mı? Yıldız gücü. Ah lan, ama olsun, aksesuar da çıktı. Hesabı maxlanmaya birkaç adım daha yaklaştım. Aralarından yıldız gücü çıkmaz ya. üç yazınca çıkar o.